Bundan sonra biz saklanmayacağız. Onlar kaçacak delik arayacaklar.
Buradan derhal gitmek istiyorum.
Biz de savaşa hazırız.
Sefirlik için yeni iş olarak uyuşturucuya girmemi istiyor.
İhanetini öğrendik Cahit. İnfazından önce Yüce Majeste mutlaka seninle konuşacaktır.
Tırlar dolusu silahı benden çaldılar. Onları geri almaya geldim.
John Türkiye'ye sadece Lion Timi komutanı olarak gelmedi.
Sen sağ salim bana döndün. Artık hiçbir yere gitmek yok.
Evlenme teklif edecek Leyla. Buna emin olabilirsin.
Akif!
Ne emredersiniz Yüce Majeste?
Sana onu getirmeni emrediyorum.